Hadi koş. Koş, ne varmış bakalım orada. Neler varmış? Boncuklar varmış orada. Bak kocaman bir abaküs var, gördün mü Amine? Kocaman bir abaküs var burada. Hadi sayı sayalım. Hadi sayalım. Evet. <laughs> Aferin sana.
2, 9.
Aferin sana. <laughs> Bitti. <laughs> Bitti mi Amine? Sayı sayman bitti mi? Hadi tekrardan böyle say. Bu tarafa doğru say. Aferin. Say hadi, ben duymuyorum. 1, 2. Say hadi. Amine.